Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. Bugün size 8 Nisan'da olacak Koç'taki güneş tutulmasından bahsedeceğim. Bu tutulma bize önümüzdeki 1,5 sene içinde gördüğümüz en belirgin ve türbülanslı enerjiyi verecektir. Geleceğimizi görmemiz, başlangıç yapmamız ve bize hizmet etmeyen şeylerin hayatımızdan çıkması için bir fırsat sunacaktır. 8 Nisan'da Koç'un 19 derecesinde Güneş ve Ay'ın kavuşumu ile oluşacak olan bir güneş tutulması olacak. Güneş tutulmaları yeni başlangıçlarla ilgilidir. Bu tutulmada Güneş, Ay, Şiron ve Kuzey Ay düğümü Koç'ta kavuşumdalar. Koç bize kim olduğumuzla ilgili bilgiler verirken kim olmadığımızla ilgili bilgiyi de açığa çıkarıyor. Hayatımıza girmesine izin verdiğimiz insanlar var ve onlarla sırf bağlantıda olmak için benliğimizin yarısını kullanıyoruz. Aslında olmadığımız taraflarımızı. Şimdi bunu daha fazla yapmayacağım diyebiliriz. Bu şekilde değil en azından. Yani bir hizalanma ve bir hizalanmadan çıkma durumu var. Kendi yapacağınız şeyi kendi yapma şeklinizle yapacaksınız. Gördüğüm en güzel tutulma enerjilerinden biri. Çünkü yenileyici, yeni bir şey doğurucu bir enerji. Şiron enerjisi başka insanlarla bağınız veya açıklık ile ilgili hassasiyet doğurabilir. Sizinle bağ kurma şekillerinde hazır olmadığınız, ruhunuzun büyümesi gereken taraflar var. Satürn'ün Mars ile Balık'ta kavuşması bize işleri yapmamız ile ilgili tonlarca motivasyon veriyor. Çok dengeli bir şekilde geliyor hem de. İçgüdü, motivasyon ve yapma gücü sağlayabiliyor. Ve spiritüel yeteneklerimizi de üç boyutlu dünyaya indiren Satürn Balık bu konuyla ilgili fiziksel bir destek alıyor sanki. Şiron'un Koç'taki Kuzey Ay düğümü kavuşumu ve Güneş, Ay'ın kalbinde olması ile bu tutulmayı şironik yapıyor. Mars'ın tapınağı bir eril burç. Bu kavuşum sizi kendinizi savunma ile ilgili yeni şeyler öğrenmeye götürebilir. Daha eğitimli olmak, çeşitli savaş sanatları öğrenmek. Mesela psikolojik yeteneklerinizi artırmak. Örneğin Mars'a yönelik özgüven veya güç, kuvvet, cesaret artırıcı psikolojik çalışmalar yapmak veya kendi karmik koşullarını anlayıp evrenin senin önüne koyduğu engelleri algılayıp onlarla enerjik olarak ilgilenmek. Bu tutulmada sizi güvensiz hissettiren, cesaretinizin az olduğu, korktuğunuz veya kendinizi hafife aldığınız konuları size gösterip bu konularla ilgili şifa yollarını size açabilir.
Bu konularla ilgili yaraların keşfedilmesi, cesaretsizlik, bireyselliğin baskılanması, hareketsizlik gibi konularda şifa yöntemleri. Özellikle Şiron haritasında koç olanlar için büyük bir şifalanma portalı açacaktır. Uzun zamandır kişinin yapamadığı kişisel bir egzersiz veya beslenme programının o kişiye açılması, artan bir canlılık hissedilmesiyle ne zamandır bloke olan spor yapabilme koşullarının rahatlaması ile bedensel şifalanmada artış konuları ile karşılaşabiliriz. Bu tip konularla ilgili dersler, öğretiler, şifa kaynakları ile ilgili bilgiler tutulmada artabilir. Özgüven ve cesaret konusunda derin yaralara sahipsiniz ve ailenizde veya çevrenizde baskılandınız mı? Özellikle de tam benim gibi orada bir güneşiniz veya başka bir gezegeniniz varsa koçun enerjisini daha yoğun alacaksınız. Bu sizi zorlukları algılamak ve yüzleşmek konusunda daha cesaretli hale getirecektir. Bu derece haritanızın neresindeyse orada işler bir anda olmuyor. Burada bir başlangıç oluyor ve zamanla burada atılan tohum sizi buradaki şifalanmanın tamamlanmasına doğru götürüyor. Yaralarınıza derin bir bakış atıp onlardan öğrenip büyümeyi sağlayabilir. Şiron, bilginin veya bilgeliğin gelişmesi ile yaraları şifalandırır. Eğer özgüveniniz yara aldıysa bunu geliştireceğiniz ve kişisel gücünüzü ve cesaretinizi artıracağınız bir döngüye giriyorsunuz. Özellikle koç evlerinizin Plüto Oğlak geçişi boyunca aldığı yaralarla çok fazla içsel çalışmalar yapmanız gerekti. Tabii ki bu enerjiyi bilenler. Yoksa burada oldukça fazla bireysel ego ölümleri yaşamış olabilirsiniz. Ama eğer kendinizi enerjik olarak şifalandırabilmiş bir insansanız profesyonel bir şifacıya dönüşebilirsiniz. Şiron'u şifalandırabildiyseniz size bir ustalık verir ve sizin bu yaralı olduğunuz yerden şifacı olmanızı sağlar. Şifalanma başka kapılar açar size. Hatta bu sizin için bir işe bile dönüşür. Şiron'unuzun olduğu yerden şifa dağıtırsınız. Koç güneş tutulması hücresel anlamda bir yenilenme, bir şeyin gelip seni canlandırması çünkü seni şifalandırması gerek. Senin şifalanma yolculuğunu daha iyi anlaman gerek ve bu güneş tutulması Şiron enerjisinin içinde bir şey saklıyor. Çünkü güneş tutulması bir yeni ay. Gökyüzü en karanlık zamanında ve potansiyel bir yüzeye çıkma enerjisi var. Fakat biz şu anda tam olarak göremeyiz. Şiron bir çeşit ruh ilacı tutuyor elinde.
Siz ihtiyacınız olan şeyi yavaşça anlıyorsunuz ve bu size korunmasız hissettiriyor. Korktuğunuz ve savunmasız hissetmek istemediğiniz alan çıkıyor. Sizin korkularınızı ve gözyaşlarınızı, güvensizliklerinizi tetikleyen bir şey ortaya çıkıyor. Fakat burada sizi güçlendiren bir şey de var. Şiron 2023 Temmuz'da tetiklediği 19 dereceye de tekrar dönecek. Yani bu güneş tutulması kendinizde yeni bir perspektifle gördüğünüz şeyin daha derin bir anlayış ve şifalanmanın gerçekten orta noktası. Fakat bu şifalanma yolculuğundan geçiyorsunuz. Bu bir Şiron deneyimi. Şiron deneyimi her dereceyi 1,5 yıl tetikler. Bedenin bir incinmeyi, ruhun bir krizi şifalandırması da bu kadar sürer. Bunu varlığımızın çoklu katmanlarında bir şifalanma olarak hissediyorum. Ve bu derimizin 7 katmanı değil. Yeni gelen frekanslarla kendimizin çoklu seviyelerinde çalışıyoruz. Sahne arkasında korkularınızı tetikleyen her şeyle ilgili bir şifalanma potansiyeli vardır. Enerjinin hizalandığını görürsünüz. Kendinizle ilgili ne kadar çok şeyi şifalandırabilirseniz, o kadar çok bağlantılı olan her şeyi keşfedersiniz. Şiron yolculuğu zaman alır. Çünkü farklı parçalarımızda, farklı zaman çizelgelerinde şifalanma olur. Bu koç güneş tutulması Temmuz 2023'te başlayan şifalanma temasında nerede olduğunuzu size gösterecek ve bu şifalanma 2025 başında tamamlanacak. Bu tutulma size bir şok veya devrimsel bir içgörü verebilir. Bir şeyleri karıştırabilir. Aynı zamanda bir kriz veya yaralanma da getirebilir. Koç kafa, gözler yüzü yönetir. Bir tutulmada Şiron varsa bu alanlarda dikkatin yararı vardır. Bisiklete binerken kask takmak gibi yani. Koç enerjisi hızlanmak ve bir an önce oraya gitmek ister. Fakat Şiron ve Merkür Retrosu frene bastırabilir. Daha fazla dikkat etmemiz için yapmamız gerekenleri bize yaptırır. Burada hücresel yenilenmeler geliyor. Kendinizin yeni kısımlarının doğduğunu hissedebilirsiniz. Çok daha fazla şifalanma işi de yapabilirsiniz. Ve gerçek güçlü gelişmeler de yapmışsınızdır Temmuz 2023'ten beri. Ama şimdi ikinci faza geçiyorsunuz. Ve yeni parçalarınız sizinle entegre olacak ve bir huzur hissini bedenleyeceksiniz. Koç'taki Şiron size ne kadar sağlıksız egonuzla hareket ettiğinizi soracaktır.
Şiron bizi yumuşatmak ister. Bir değer dönüşümü yaşattırır bize. Yaralarımızın, izlerimizin ve saklamak zorunda kaldığımız parçalarımızın içindeki ilahi mükemmelliği daha fazla görmemizi ve hissetmemizi sağlar. Kendinizde ilk defa sevdiğiniz bir şey de olabilir. İçinden geçtiğiniz, dayandığınız ve oluştuğunuz halinizi seversiniz. Nerede güç kazanmanız gerekti? Şiron'un kurban bilinciyle getirdiği zor deneyimlerden geçtiniz. Nerede zorbalıkla karşılaştınız? Nerede saldırı aldınız? Koç'taki Şiron çok kişisel algılatabilir her şeyi. Burada ihtiyacınız olan ve kendinize ve patikanıza güvendiğiniz gücü bir araya getirmeyi öğretir. Yaşam bizim oyunumuzdur. Gezegenler oyunu oynamamız için bize gereken araçları verirler. Her birinin enerjisini kullanarak kendimizi geliştiririz ve sürekli yaşamdan öğreniriz. O dışsal enerjileri veya düşük titreşimlere ve frekanslara rağmen Şiron'un Koç'ta gücümüzü bize hatırlattığını, hatta savunmasız hissettiğiniz veya kurban bilincinde olduğunuz zaman bile bunu bize hatırlattığını görürüz. Şiron sizi seçimlerinize, kişisel kimliğinizle hizalı neyi seçeceğinize döndürür. Ki o kişisel kimliğiniz Koç'tur işte. Sizi yaratıcı gücünüze ve kendi istediğiniz yaşamı yaşama arzunuza döndürür. Şiron'un o güzel spiritüel etkisi vardır ve bizim daha büyük resmi görmemizi ve onun üstüne çıkmamızı sağlar. Bu güneş tutulması sizin için bir ruh temasını tetikler. Daha büyük özgüven ve öz farkındalıkla içinden geçersiniz. Güçlü Şiron etkisi sizi Koç'taki benliğinize doğru itecektir. Yolda gördüklerini şifalandırmak için sizin ruhunuzun derinlikleriyle yüzleştirecektir. Bu bazen acı verici olabilir. Ama acı olmasa da neyin şifalandığını ve dönüştüğünü anlamazsınız. Uranüs ve Jüpiter'in 20 Nisan'da 21 derece Boğa'da olacak olan bir kavuşumu var. Bu kavuşum aslında başladı. O zaman kesinleşecek. Etkisi ve yoğunluğu bir tutulma gibi hissedilecek. Bu ay kesinlikle işlerin değişeceği ve evrileceği bir ay olacak. Bu ay sürprizlerle geçecek. Daha derinden şifalandırdığınız alanlarda sıçramalar olacak. Nisan ayında çok ciddi bir frekans değişimi hissedebilirsiniz. Astrolojik haritanızdaki Koç'un 15-23 derece arası hayatınızın hangi alanının en çok deneyimi yaşayacağını bize gösteriyor. Mesela ikinci evinizde bir tutulma finansal durumunuzda bir değişiklik yaratabilir. Altıncı evinizde bir tutulma günlük rutinleriniz veya sağlıkla ilgili konularda sinyaller verebilir.
Eğer güneş tutulması koç, aslan, yay gibi ateş grubu bir yerleşimde oluyorsa girişimsel veya yeni başlangıçları anlatır. Boğa, başak, oğlak gibi bir toprak grubunda oluyorsa maddesel konuları içerir. Değişim mutlaka kötü bir değişim demek değildir. Kadersel gelişmelerimizi buradan alırız. Bu olaylarla gelen dönüşüm, gelişme, kendini tanıma ve yaşam patikanızı daha iyi anlamaya yöneltir. Bizim ihtiyacımız olmayanı hayatımızdan çıkarmak ve yeni olasılıkları yüzeye çıkarmak için kozmik bir fırsattır. İçe dönüş ve yeni niyetler ortaya koymak için de güneş tutulması enerjisini kullanabilirsiniz. Yaşamınızda değiştirmek ve yapılandırmak istediğiniz bir şey yapmanın tam zamanıdır. Güneşin ışığı tutulduğunda evren bizim içe dönmemizi ve yaşamımızın bir röntgenini çekmemizi ister. 8 Nisan tutulması bize geçtiği evinize göre görünmez bir bakış açısı değişimi de verebilir. Yaşamı değiştirici fiziksel bir değişim de verebilir. Evrenin mesajı çok açıktır. Yola teslim olun ve fırsatlara açık olun. Kişisel olarak ise güneş tutulmaları kozmik kapılardır. Size daha derin bir kişisel anlayış ve kişisel bir gelişme sunar. Güneş tutulması günlük perspektifimizi durdurur. Bizi kendi gölgelerimize sokar. Bir ara verdirir. Seçimlerimiz ve patikamıza bakmamız için bir fırsat verir. Güneş tutulması sadece gökyüzünde bir olay değil, kişisel bir fenomendir. Korkularımızla yüzleşmek, hayallerimizin yüzeye çıkması ve belirgin yaşam olayları oluşabilir. Dönüşümler hızlanır ve yaşamlarımızda belirgin değişimleri tetikler. Bu değişimler görünmez de olabilir. Yaşam değiştiren bir karar olarak da karşımıza çıkabilir. Fakat büyüklüğünden bağımsız olarak içimizden gelirler. Güneş tutulmaları gerçek arzularımızı ve hırslarımızı aydınlatır ve onlara odaklandırır bizi. Kendimizi ayın gölgesi altında buluruz. İçe dönmemiz için nadir ve özel bir fırsat verilmiştir bize. Tutulmalar yoğun enerji zamanları ve eski döngülerin içinde gerçekleri bize gösterir ve yeni başlangıçları yüzeye çıkarır. Yaşamınızdaki insanları düşüneceksiniz. Sizi anlamadıklarını, kendi enerjilerinde ilerleyemediklerini, yaşam bana kendim için daha derin bir seviye olduğunu anlattı. Her seviyede daha da derin bir seviye ile karşılaştım. Bu gezegendeki her korku tüm dünyanın seni anlamaması olsun.
Terk edilmişlik olsun, sevilmeme olsun, tamamen yalnız hissetme, ölüm. Sahip olduğun her korku bedenindeki bir illüzyon ve aşılması gerek. Tutulmalar korkuları karşımıza çıkarır. Korku ne olursa olsun kendimizi kandırıp korkumuz gerçek deriz. Fakat aslında değildir. Korku evrenin bizimle bir konuşmasıdır. Kendini gerçekten daha derin anladıkça korkuların illüzyon olduğunu anlarsın. Ve sana korkunu gösteren evrenle korkunu konuşman gereklidir. O sana olaylar ve durumlarla cevap verir. Sen de onunla konuşarak bu korkuları dönüştürebilirsin. Korkulardan kaçarak değil. Bedenin onları rüyalarla temizlemeye çalışıyordur. Kabus dediğimiz aslında tamamen bir hediyedir. Bedenin korkunun içinde tıkılıp kalmış bir şeyi temizlemeye çalışıyordur. Korkular dışında bir yerde tıkalı değildir. İçinde tıkalıdır. Olmasından korktuğun hiçbir şeyle ilgili bir şey yapamazsın. Korktukça evren karşına çıkarır. Daha, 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 daha fazla andaysan korkunun seni olmayan bir tarafına götürdüğünü görürsün. Korkunun üstüne çıkabilirsen, korktuğun şeylerin olup olmaması ile ilgili kontrolü bırakabilirsen ve bunu dışarıya teslim olarak geçebilirsin. Geçtiğin şey ise zaten illüzyondur, bir varsaymadır. İçinde geçebilirsen dışında da bu korku yok olacaktır. Seni gerçekte kim olduğun gerçeğiyle bağlamak için korkudan kurtulmalısın. Bu uyanıştır. Bu gerçektir. 8 milyarda bir olduğun bir illüzyondur. Senin diğer insanlardan ayrı olduğun illüzyonudur. Sen diğer insanlardan ayrı değilsin. Hepimiz biriz. Bütün bu illüzyon da bir rüya. Senin işin sadece anda olmak. İçindeki herhangi bir korkuyu bedeninin fark etmesine bırakmak. Ne kadar izin verirsen o kadar gözyaşların akar ve seni terk eder. Eğer bunu anlarsan şunu fark edeceksin. Her zaman güvendesin. Çünkü ego korkuyor. Terk edilmekten, incinmekten korkuyor. Evren de seni buradan tetikliyor. Başka birinin egonu incitebilmesi sen değilsin. Fiziksel bedeninde sen değilsin. Ölüm korkunu geçebilirsin. İçsel derinliğine inerek onunla yüzleşerek, ölebilirim gerçeğini sinirlerinle buluşturarak.
Ruhun sonsuzluğunu bilerek. Sen sonsuz, teslim ol ve kendini evrene bırak. Bu yüksek yoğunluktaki tutulmanın frekansları bizler için çok dönüştürücü olacaktır. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.